İçim Şef krema benim de mutfaktaki lezzet sırrım oluyor. Çabucak yapabileceğiniz pratik bir tarif. Nedir bu tarif? Pratik olduğuna aldanmayın. Bir o kadar da lezzetli kremalı mantarlı tavuk tarifi. Malzemeler: iki adet göğüs tavuk fileto, iki yüz gram içim tereyağı, üç yüz gram kestane mantarımız var, bir baş sarımsak, yarım bardak tavuk suyu, bir yemek kaşığı hardal, iki paket içim şef krema, zeytinyağı, taze kekik, tuz ve karabiber. Hemen tuz ve biberle tavukların ön lezzetlendirmelerini yapıyorum. Zeytinyağını tavaya döküyorum. Soğuk zeytinyağının üzerine tavukları koyuyorum. Orta ateşte yedi sekiz dakika kadar tavuklar pişecek. Tavuklar pişerken diğer bir tavada sosu hazırlayacağım. Kültür mantarı yerine kestane mantarı kullanıyorum. Daha yemekleri lezzetli yaptığını düşündüğüm bir malzeme. Mantarları ince dilimler halinde keserseniz içine gireceği sosu daha iyi çekecektir. iki kaşık içim tereyağı ile sosumu yapmaya başlıyorum. Bıçağımın yardımıyla sarımsakları eziyorum ve bu sarımsakları erimekte olan tereyağın içine atıyorum. Evet, yağım kızdı. Şimdi sırada mantarlar. Evet, bu arada eğer yemeğinizin herhangi bir aşamasında yağ ekleme ihtiyacı hissediyorsanız yanlardan ilave edebilirsiniz. Mantarı sotelerken bir iki sap kekik ekliyorum. Yarım bardak kadar tavuk suyuyla çektireceğim. Mantarlı tavuğun lezzet sırrı içim şef krema geliyor. iki paket kullanıyorum. Yüksek ateşte kremayı çekerken tavukları sosa batırıyorum. Evet, sosum yoğunlaşıyor. Fakat hem lezzet hem de yoğunluğu birazcık daha kıvama getirmek için son olarak bir kaşık hardal ekleyeceğim. Bir iki üç dakika kadar tavuklar sosun içinde demlensinler. Ondan sonra <laughs> afiyetle yemek üzere servis edebiliriz. Tarifi denediğinizde mutlaka yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Diğer tarifler için İçim'in YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.